Abi sesimiz geliyor mu?
Şimdi geliyor kardeşim.
Tamam.
Başlat. Bu oyun yüzde yüz birinciyiz.
Abi nereye atlayabiliriz? Bir fikrim var mı?
Vallahi istediğiniz yere atlayın.
Bu Arap bayrağıydı değil mi ya? Aynen. Oyunun birincisi ya. Şey.
Bu maç da birinciyiz ya bence.
İnşallah.
Hadi bakayım. İyi oynarsak güzel olacak. Birinci olmanın karşılığını verelim ki. Yani. Abi daha yayında mısın?
Yayındayım.
Kaç kişi oldu?
En son elli iki idi ya.
İyi iyi. Takip et. Takip et.
İzleyenler takip etse çok iyi olacak. Gelen var mı bakıyorum.
Ee, gelen yok.
İyi. Yok aynen.
Güzel.
Allah Allah.
Gelirler ya. Daha deminki gibi görme, görmeyiz.
İlk gelişten üç seviye çanta. Güzel.
Ben direkt tutumu yaptım.
A K mi? Nice.
Daha okey.
Kasıyor ya. Kasma gözünü seveyim ya.
Molotov alalım.
Aynen abi sen Gamepol'dan oynuyorsan Gamepol aşırı.
O M yirmi dört buldum. M yirmi dört buldum. M yirmi dört buldum.
Telefonla oynuyorum. Şey bilgisayarla oynuyorum ben ya.
Şeyin...
I got supplies.
Ben de aynen abi Gamepol kastırıyor, bayağı kastırıyor. Ben de Gamepol'dan oynuyorum. Sen eğer Gamepol'dan oynuyorsan.
O beyler ikinci M yirmi dördümü buldum. Burada M yirmi dört var, alan alsın.
Marked a location.
Bende var senin.
I got supplies.
Koydum. M yirmi dört var burada.
Bende var.
Dur, geliyorum ben, alacağım onu.
Tamam gel abi al.
Bende iki tane de kar doksan sekiz var.
A K de var abi.
Abi beş elli altı şey yedi altmış iki var mı senin abi?
I'm out. Need ammo.
Abi dürbünün var mı?
Atayım.
Seni hiç doyuramadım yedi altmış ikiye yemin ediyorum var ya.
Abi kar, kar için dürbünün var mı?
<laughs> Dur toplayıp getiriyorum sana.
Abi kar doksan sekiz için dürbünün var mı senin?
dört var kardeşim.
Kanka ben dürbün yok ya. Kanka kaç dürbün var? Kaç kaç x var?
Kaan sen şuradakini aldın mı?
Aldım aldım ben iki tane M yirmi dört.
M yirmi dörtleri aldınız mı?
İki tane M yirmi dördün var.
Mavi aldım.
Nerede M yirmi dört kardeşim?
Aldım. Abi ben işaretledim onu.
Unuttum.
Abi evin evin üstünde. Evin üstünde.
Bunda? Ha buldum.
Ben alayım mı abi?
Al tamam al, fark etmez. Kar var bende.
E tamam abi sen istiyorsan karla değiştirelim ha.
Yok. Sıkıntı yok kardeşim. Benim derdim win biliyorsun.
Aldım ama.
Benim derdim win.
Be dürbün olan var mı dürbün?
dört var kardeşim ben. Başka da yok. Sen
Bende de dört var da ben kullanıyorum. Gel kanka üç var. Alacaksın.
gemi, gemiye giden var mı?
Üç mü?
Ben gemiye gidiyorum.
ام أربعة وعشرين يا خبرة، ام أربعة وعشرين. وين ام أربعة وعشرين؟
Bir. Oy çok güzel oldu.
Abi dört numaranın sesini kapatsak olur mu?
يعطوني يعطوني.
Ya hiç fark etmez. Gemiye mi gidiyorsun?
Çünkü çok fazla ses yapıyor da. Bir şey söyleyeceğim de.
Gemiye mi gidiyorsun?
Abi ben abi ben her şeyimi üç seviye yaptım ha. üç seviye çanta, üç seviye yelek.
Hayır, hayırlı olsun. Ben bir dipçik alırım, dipçiğim yok.
Abi burada üç seviye yan çanta var.
I got supplies.
Alan alsın.
Ne var?
Bende var. üç seviye çanta işaretledim.
Uy uy uy. Ne alırım? Kim çatışıyor?
Karşıdan sıkıyorlar. Geminin.
Ben gemiye gittim. Bir şey diyeceğim kanka. üç x'i atsana.
Gemiye gelme şuradan sıkıyorlar.
Varsa üç x'in.
Gel kanka atayım. Ee, nerede ya?
Tamam eyvallah kanka.
من عنده ام أربعة وعشرين؟
Ha dört kişi olursa hemen hemen.
Tamam eyvallah.
Bende A K ve M yirmi dört var. üç seviye çanta vardı, işaretledim.
Benim çanta da
Aldınız mı onu?
yedi altmış iki lazım olan var mı yedi altmış iki?
E, burada üç seviye yelek var, alan alsın. İşaretliyorum.
Marked a location.
Orası neresi?
Bana sen yedi altmış iki istiyor musun?
I got supplies.
İşaretledim abi.
yedi altmış iki isteyen var mı?
Yok bende var yedi altmış iki dolu.
Aa ben suya düştüm ya. Allah kahretsin.
Abi orada şey vardı. Aa ben de düştüm. Abi orada şey vardı. üç seviye çantanı aldın mı?
Aldım aldım. Yeleği almaya geliyorum şu an.
Ha, üç seviye yelek de var abi, onu da işaretledim. Onu da al.
Geliyorum.
Dur abi dört numara alacak şimdi ya. Ben alacağım.
Fark etmez, al gülüm sen.
Oğlum bu üç seviye mi? Bu iki seviye.
üç seviye lan. Oğlum üç seviyeydi, ben oraya
Almıştır o zaman.
iki seviye.
üç seviye diye işaretledim
Almıştır o zaman dört numara.
Almış almış.
ben oraya.
Tamam almış, bir şey olmaz.
dört numara almış.
Kompansatörü var. Ya ben şu mesajlarımı düzeltmem lazım.
Almış ya.
Mesajlarım bozuk benim ya.
Benim de şu bombaları yuvarlamam lazım. Alan geliyor.
Alan geliyor böyle.
Gidelim.
Tamam, herkesin loot'u güzel herhalde ya. Ben her şeyi üçledim. Kaks, yelek, çanta, M yirmi dört falan.
Aha araba buldum.
Nice.
Drop attı mı? Atmış olması lazım.
Gel bakayım. Gel kanka.
Alan yakın yakın, ben geldim.
Abi gel.
Abi almadım.
Alan yakın abi. Ben geldim.
Bir sonraki alana gel abi.
Drop düşmüş ilerimize.
Nerede?
Ona gidelim mi?
Nerede?
Konum at.
Ee, şuraya kanka.
Sağa dön, sağa dön, tam sağa dön.
Arabayı bana sal bir.
Sağa dön, sağ.
Sağda sağda. Sağda kanka. Hadi gel.
yedi altmış iki ihtiyacı olan var mı?
Bin alt.
Bende iki yüz on tane var.
Adam olabilir, dikkat edin.
Oğlum niye tam üstüne
Adam var, adam var.
Enemies ahead.
Aynen adam.
Takıldım ben.
Bir şey, bir şey bıraktınız mı?
Adam sıkıyor kanka.
Adam var önümüze. Dikkat edin.
Aynen burada arabalar var.
Abi drop almışlar mı? Siz mi aldınız?
Almışlar. Önümüzde, önümüzde adam var.
Siz alın ya.
Almışlar.
Almışım.
Saklanın.
Ha ya aga
Aynen
Ses vermeyin.
be.
almış.
Ses vermeyin, saklanın.
Sis atayım mı abi şuraya bir tane?
Basacağız bunlar mecbur. Yerimiz belli oldu.
Bombalıyorlar. Yakın mesela.
Tepede de adam var çünkü.
Oga be, yine mi ortada kaldık ya?
Aynen abi, şu tepede adam var, çıkmayın. Şu tepede adam var, çıkmayın.
Abi gösterme, gösterme.
Abi önümüzde ya, ben gördüm. Sıktım, tek yemedi adam.
Aga niye gösterdiniz ki?
Zaten adamlar yerimizi biliyordu ki.
Bot belli etti yerimizi.
Hmm.
Oo, ara arabaya geliyor.
Aynen bot gelince.
Biri arabaya geliyor. Arabaya bakın. Arabanın oraya atladı biri.
Tamam.
Arabaya bindikleri an arabayı tarıyoruz. Kanka niye çıkıyor?
Ben abi
Gelsene. Oğlum pusacağız, araba gelecek, çıkacağız. Sağımıza solumuza dikkat edin.
Ulan tutturamadım ya. İyi.
Abi işaret atsana.
abi
Ondan nasıl oldu ya? Aa yukarıdan geliyorlar.
Aldım oradan bir kişi.
Geliyor.
Vurun abim vurun.
Şurada şu kayanın arkasında.
Marked a location.
Oradan bir kişi aldım.
Bombalıyorum. Bir bomba salladım buraya.
Çıkma. Motor geldi yakınımıza.
Onun arkadan bakıyor.
Arkayı baydım.
Abi biz git, ben gittim.
Sizi bitirdi mi?
Oo aynen. Kuzenimi bitirdim. Kanka sesimiz geliyor mu?
Çıkma dedim ben o kadar. Bu nerede?
Aynen çıktı.
Kayada mı bu hala?
Arkamızdan. Arkamızdan sıkıyor.
Öndeki bitti mi?
Bir tane vurdum. Ay gitti. Ben gittim.
Yanıma gelebilir misin?
Abi orada.
Nerede? Motorun olduğu yerde, kayada mı?
Aynen abi kayada.
Gördüm.
Gördüm lan.
Orada baygını var, onu kaldırıyor büyük ihtimal.
Aynen abi bak şurada. Bir tane var. Şurada da var.
This way to the play zone.
Ee, buradalarmış adamlar. Önündeki kişi bana geliyor birini.
Gelsin abi.
Beni bitirecek.
Ah. Ah be. Birinci olmaya hayal ediyorduk ama yani. İyiydi.
Abi.
Evet.
Abi ben daha önce arkadaşım arıyordu da ona kızdım ya. Kusura bakma.
Sıkıntı yok.
Kanka sen öldün, biz gene alamadık. Adamlar bizi bastı.
Ya drop'a gitmeyecekti burada abi ya.
Ya biz abi abi alırdı da abiye şey attılar.
Abi ne?
Neydi? Ateş attılar yandı abi. Ben gördüm.
Ya ben orada alacaktım. Gerizekalı arkadaşım görüntülü arıyor. Kanka benim tuşlarda ben konsoldan oynuyorum ya, üstten geliyor da. Zıplama tuşuna basmıyor.
Ben M yirmi dört adama bir tane kodum ama.
Sinirlendim. Ya drop'a gitmeyecekti burada abi ya.
Adam aldı.
Aradım ondan sonra sizi izlemekten çıktım.
Ya biz abi, abi alır.
Ne var lan dedim, kapattım ondan sonra.
Hadi bakayım atlat kanka bizi.
Hadi bakalım. Mehmet bakalım. Oo, wow.
Ya ben orada alacaktım, gitmeyecektim orada abi ya.
Ben gördüm. Abi sesimiz geliyor mu?
Bir kişi atladı.
Ya Aradım ondan sonra.
Dikkatli olun. Bir kişi atladı onu. Onu gördüm.
Ya biz abi abi alırız.
Ne var lan dedim, kapattım eve
Oha.
Someone has been here.
atladı, haberiniz olsun.
Sen ne?
Bir kişi daha atlıyor ya.
Hadi bakalım. Adam şunu atlat kanka bizi.
Hadi bakalım. Ben pet bak.
Ha, adam beni gördü mesela. Kasma be oyun, kasma.
Tamam ben pompalı buldum aga, benim için güzel. Ha ümpidi de buldum.
Tamam git vur dedi.
Tamam hemen direkt vuruyorum ben gidip. Hemen temiz.
Ben A K buldum. Geliyorum.
Oha! Adam pro ha, tek attı. Pompalısı var. Dikkatli olun ha kanka. Adam bana pompalıyla tek attı. Ben adama gidecektim. Düz katta kanka, git bas bence onu. Kanka.
Gördüm.
Bas onu bas.
Al. Arbelet var.
Lan bu adam hile mi lan?
Aynen.
İnanırım. Nerede bu adam?
Adam beni arbaletle vurdu.
Abi bu adam hile gibi ya. Aman diyeyim yanına falan git.
Aynen arbaletle attı ya.
Abi git bir dalmaya çalış.
Yanımda.
Ne yapıyor adam? Deli midir nedir ya?
Abi bizim öl- benim öldüğüm yere git orada.
Yanımda da var bir kişi.
Neymiş bu arbelet ki kanka? Arbelet alak bundan sonra ha.
Çok kasıyor ya. Çok kasıyor ya.
Aynen çok kasıyor. Bende de aşırı.
Abi arkala. Abi sen bence o adamı arkala.
Niyetim o da.
Abi onun bir kere mermisini boşa, ha boşa harcasan o yüz saat adam mermi dolduruyor arbelet. Yani sen kazanmış olursun.
Aa abi şurada bak. Bu adam mıydı lan o adam?
Enemies ahead!
Hmm. Kötü oldu. Kötü oldu.
Aynen.
Kötüydü ya bu maç hiç. Bu maç çok kötüydü ya.
Zaten bütün bastığım maçın hepsini yere verdim.
Neyse gençler bana müsaade. Ben şu bilgisayarı bir ayarlamam lazım. Çok kasıyor.
Aleykümselam.
Daha demin önce ne oldu bir görsen.
Adam bizi arbaletle kesti.
Bizi daha deminden ben şarja veriyorum, tamam mı?
He.
yetmiş iki olmuş ve hala yanıyor şu an. Yanması yani geçti de hala ama yanıyor.
Kanka ben yansa bile oynamaya devam ediyorum. Hani sistem uyarısı var ya bunlarda. Sıcak sıcakladığı zaman uyarı veriyor.
Hı?
Kapatıyor zaten kendi kendine.
Gençler bana müsaade, ben şu bilgisayara bir bakayım ya. Çok kasıyor. Tamam.
Tamam abi.
Abi o şeyden şeyden o şeyden kaynaklanıyor. O uygulamadan kaynaklanıyor. Ben de de kasıyor çünkü.
İşte ona bakacağım.
Aşırı.
Gelemiyorum. Şey yapamıyorum ya. Ansız dürbün açıyorum kasıyor. Şey yapıyorum kasıyor.
Herkesten ben bunu bu şikayet herkesten duyuyorum. Hep şey diyorlar yani. Uygulamadan diyorlar.
Yeni güncelleme geldi ondan mı acaba ya? Neyse hadi bakalım başlayalım.
Tamam hadi başlayalım. Ben on bir Pro Max'te oynadım P U B G. İyiydi. Isınmadı da fazla oyun.
I need a weapon.
Ben en iyi e, telefonda altmış F P S oynadım. En iyi derken en fazla altmış F P S gören telefonda varım ben. Şimdi otuz.
Altılar alev atıyor. Çok güçlü bir oyun oynadığın zaman telefonu unut yani, yanıyor cayır cayır.
Şarjda akıyor su gibi yani.
Alev topu gibi oluyor.
Abi sesimiz geliyor mu?
Geliyor geliyor.
Gelin.
Ha yok abi sen öyle konuşmayınca ben mikrofon mu gitti korkuyorum yani böyle.
Evet.
Abi olmazsa zaten biz takım dağıttık.
İşte bir kişi var geliyor.
Kimse atlamadı abi herhalde. Bir kişi atladı aynen.
Sağdaki
Bir kişi atladı.
Hele şarjı desen. Hele şarjı desen altının. Berbat.
Bak nerelerde kasıyor biliyor musun? Şarjda oynadığında.
Vektör ne aga ya. Ah bana A K ile gel işte ya.
Şarjda oynadığında kasıyor. Ekran kaydında falan kasıyor.
Kaç seneden beri var?
Ben,
Kaç seneden beri var yani?
bence birazcık oyuna odaklansak iyi olur. Susun birazcık.
Dört.
Ses kasamıyorum.
Benim babam bunu ilk aldı.
oyun.
altı seneden beri var şu an. Daha daha yeni çıktı. Aldı bana.
Oha çantam yok benim.
Babamdan da bana verdi. Benim eskiden beş S vardı.
Evet hatırlıyorum hatırlıyorum.
<laughs>
Şimdi yedi yüz lira.
He lan. Gene de iyi değil.
Sattım Remzi onu.
Aynen. beş S beyaz.
Remzi kaç liraya aldılar onu?
Kaç liraya mı? dört yüz lira falan.
Yine iyi.
Yok oğlum ama iyiydi ya. Öyle sıkıntı da çekmiyor. Güzel.
Kaç gigabayttı?
Kaç gigabayttı? Sanırsam sekizdi aynen sekizdi lan.
Head toward this point.
sekizlik de evet.
Tamam.
Bir bok sığdıramıyordum.
Ayıp ayıp.
Hadi adamlar kesmiş.
Adam yok ki ya. Bir tane bot atlayacaksın adam yok.
I need consumables.
Nihayet bitti.
yedi altmış iki olan var mı?
Emin seninkinin daha kulaklığı falan duruyor mu her şeyi?
Kim istiyor yedi altmış iki?
Sadece şarj.
Ben abi. Ama abi girdiğin, girdiğin evin içinde dolu varmış.
Şarj seviyor.
Aynen.
Benimkinin orijinal kulaklığı duruyor Emin.
Şu an bana sadece beş elli altı kaldı, onu da bulurum.
Toha da bozulmadı ha. Mis gibi ses veriyor.
O bu da ya, bu da. Ama işte yanıyor cayır cayır. Bazenleri. Şarjı otuzun altına düştüğünde
Aynen, güçlü oyun oynadığın zaman alev topu gibi telefon. Benim bir kez elim yanmış, yanmışlığı
Watch out!
bu tarafa dur.
bile vardı.
Çıldıracağım ya. Çok kasıyor ya.
Abi senin bilgisayar değil mi?
Yok ya, öyle kasmıyordu bu bilgisayar. Bir format atayım dedim, ondan sonra gitti.
Allah Allah.
Çıldıracağım ya valla.
Bilmem.
Düzgün bir şey yapamıyorum.
Abi bir de şeyden olabilir.
Bak.
Yayın var ya, yayın. Yayın da fazla kastırıyor.
Abicim hepsini yapıyordum.
Aynen abi aynen.
Yok hepsini yapıyordum, gene o kadar kasmıyordu ya. Dürbün açıyorum kilitleniyor. Çatıya çıkacağım kilitleniyor.
Yayın aşırı kastırıyor. Telefonlarda da öyle. Ekran kaydı falan alırsan çöküyor.
Bak, ekran kaydı alacağım bak. Takılıyor. Nasıl takılıyor ama.
Yok. Huawei'lerde bence öyle olmuyor. Ben bu tele şu an oynadığım telefonda olmuyor bence.
Yok oğlum şeyde şeyde altı S'ler. Bunlar altı S var.
Ha.
Adam.
Daha takılmıyor. Daha takılmıyor.
Ananı. Adamlar beni mahvetti lan.
Takılmaya başladı lan, kapat şunu. Bizim yanımızda adam var.
Ne güzel.
Adamlar beni mahvetti.
Beni de mahvettiler aha.
Adam ilk başta zıpladı. Ben zıplamaya aldırmadım. Sıktım.
Kadir abiye ghost atmış olabilirler.
Neyse ya, oynamamak daha iyi böyle. Rahat rahat işte bu.
Bak şu, şurada adamlar var. Tamam mı?
Enemies ahead!
Bir de aşağıda mı adamlar var?
Abi vallahi bizim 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 öldüğümüz yerde dolu adamlar vardı.
En az dört takım.
Ne yapalım, gidelim mi?
En az sekiz kişidir yani. En az sekiz kişi var.
Köprüde birini baydım.
Bende dürbün yok ki. Tamam.
Köprüdeki bitti.
Search for vehicles.
Emin sen bu telefondan sonra ne alacaksın?
Şurada da var.
Enemies ahead.
Bu telefondan sonra
Abi bence onu tara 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 abi tara.
iPhone sekiz Plus.
O bizi adama götürüyor. Bot bence.
Ben bundan sonra
Enemies ahead.
ben bundan sonra on üç.
Yok abi üç seviye kaksı vardı. Botlar üç seviye kaks.
Yanımızda adam var.
Aga sekizler de bitecek.
Tepeye çıkmış. Geliyor. Sol, soldan geliyor.
Aa dibinde abi dibinde adam.
Soldan geliyor ağaçta. Ağaçta. Önündeki ağaçta.
Lan bayağı bir sıktım ya.
Nasıl yemedi?
Neyse.
Eksi bir.
Lan canı çok az adamın ya.
Aynen.
Daha yeni.
Bana müsaade gençler. Kendinize iyi bakın.